Bahar? Kardeşim. Hadi gel içeri. Çok merak ettim seni. Bahar, istediğini yap bana. Hak ettim. Ama ne olur habersiz gitme. Söyle. Ne istiyorsan söyle. Bahar. Bahar'cığım.
Çıkacağım şimdi.
Bekleyeyim mi ben?
Bekle. Seninle bir şey konuşmam lazım.
Abi!
Tevfik. Gel.
Abi, dayı...
Kamil gelsene. Şebnem kahve.
Hemen getiriyorum.
Şebnem ne oluyor?
Ezel Bahar'a Ömer olduğunu söylemiş.
Bahar. Ne olacak şimdi?
Sonra da Bahar'ı Eyşanların eve bırakmış.
E peki Bahar söylemeyecek mi Eyşan'a?
E olan o işte. O yüzden burada toplandık.
Söylerse?
Ne yapar Eyşan?
En kötüsünü hesaplamak lazım Kamil. Elimizde ne varsa toparlayalım. Hazırlıklı olalım.
Sor. Ne istiyorsan sor, hazırım ben.
On iki sene önce mahkemede doğruyu mu söyledin? Ömer mi işledi cinayeti?
S- sen nereden biliyorsun mahkemeyi?
Hatırladım abla. Bugün seninle konuştuktan sonra hatırladım her şeyi. Yalvarıyordu Ömer sana. Eyşan yapma. Ne yapıyorsun Eyşan? Ağlıyordun sen de. Özür dilerim Ömer. Özür dilerim.
Sen nereden?
Abla, cevap ver bana. Yapacağını yaptın zaten. Bir kere de doğruyu söyle bana. Ömer mi yaptı soygunu? O mu işledi cinayeti? Kimin yaptığını biliyor muydun? Bile bile yalan söyledin yani. İçinde miydin sen de?
Cinayeti değil, soygunu biliyordum.
Niye? Para için mi? Delirdin mi abla sen? Nasıl yaşadın böyle? Ömer orada içeride çürürken sen burada lüks... Bu ev, otel, o parayla mı alındı? O parayla mı yaşıyoruz biz senelerdir? Abla söylesene bana! Bu üstümdekiler o parayla mı? İstemiyorum ben. İstemiyorum hiçbirini, al!
Bahar, Bahar bir dinle ne olur.
Bırak beni ya! Hırsız mıyız biz ya? Katil miyiz? Nasıl yaptın? Niye ya? Niye?
Senin işin! Ölecektin yoksa. Öyle ameliyat oldun, o parayla ameliyat oldun.
Be benim... Benim yüzümden mi? Herkesin hayatı mahvoldu benim yüzümden.
Senin yüzünden değil. Senin için. Kardeşim için. Sen olsan sen de aynısını yapardın.
Yapamazdım abla. Yapmazdım.
Pişman oldun mu sonra?
Geçti artık.
Abla sen sevdiğin adamı öldürdün benim için. Pişman oldun mu?
Çok. Deli gibi pişman oldum. Ama fark etmez ki. Şimdi olsa yine yaparım aynısını.
Abla. Ne yaptım ben sana? Size ne yaptım?
Senin suçun değil.
Benim suçum. Keşke bıraksaydın ölseydim.
Bahar, senin bir günahın yok. Unut ne olur artık.
Nasıl unutayım? Sen unutabildin mi Ömer'i? Abla, Ömer yaşasaydı ne yapardın?
Yok ki Ömer. Öldü.
Diyelim ki ölmedi. Yaşıyor. Ne yapardın? Ne derdin ona?
Ömer derdim. Ömer'im. Şimdi sen öldür beni. Ya öldür ya da geri al.